Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, videomuzda özel bir şeyler olacak. Demek ki beni çok beğeniyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Ya ben videoları çekiyorum ama yine de beni birazcık yani beni de beğeniyorsunuz ama bugün e, böyle bir m, gece rutinimizi yapalım dedik. E, gece rutini yani gece rutini de olabilir dedik. Ya gece rutini değil de arkadaşlar. Pamir'e bakar mısın? Pamir, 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 Pamir. Arkadaşlar ben bu arada böyle bir e, soru çözüyorum içlerinde. Şöyle göstereyim. Yeni aldık. Ben bunları çözmeye başlıyorum. Şöyle sorularımız oluyor içerisinde. Ben ben on üçteyim arkadaşlar.
Ablam burada kalmış.
Çünkü yeni çözmeye başladım. Ee, yani annem ee, annem yeni aldığı için bir şey söyleyeyim mi?
Aa, bakın, bakın toka yaptım.
Bunun kalemin ucunu bulamıyorum. Şu kalem biraz. Ucunu neyse bulmayalım.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın toka yaptım. Güzel mi?
Evet <laughs> arkadaşlar. Bir dakika göstereceğim arkadaşlara. Neyi toka yaptığını. Neyi toka yapmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Bunu toka yapmışsın.
Bakın. Bak, bakın yakıştı mı arkadaşlar? Ee, yakıştıysa yorumları yazın.
Yakıştı. <laughs> Yakıştı yazın. Yakışmadı yazın. Pamir. Bana bak. Üzgün bir şekilde bak. Hmm, yap dudağını. <laughs> Yerim seni ben.
Hmm.
Arkadaşlar bu arada Pamir'e bir de bu yakışır arkadaşlar. Bu arada ben burada.
Bakayım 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 ver ver.
Bu yakışır. Bir dakika arkadaşlar gösterebilir miyim tatlım? Pamir'cim. Arkadaşlar bu böyle bayağı bir uzun. Benim bile nereme geliyor görüyor musunuz? Pamir taksın bir görelim. Hmm, görelim.
Ben Elisa'yım.
Bir dakika öyle takılmaz o. Ver bakalım tatlım. Ver ver ver. Ben de elime kalem almış annem, onları denemiştim. Soracaksanız. Şöyle koy. Aa bak tam bir Elsa oldu şimdi. Ko- toka tuttururuz buraya arkadaşlar. Beğendiyseniz e, bunun videosunu çekeriz. Toka tuttururuz. Çok güzel olur.
Bum bum.
Pamir'in e, tut bir tut bir tut bir tut bir sen karışma bir şeye.
Bebek.
Bak arkadaşlar Pamir'in bu bebeklik oyuncağı. Hala bunu çok seviyor. Bak nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Nereye göstereyim ben size? Ha buraya göstereyim. Bak şu apartatı var. Bunun, bu, bunun pili bitik, ses çıkarıyordu. Ben en çok e, şey yeşil tarafını seviyorum. Yeşil tarafı çünkü kız, öbür taraf erkekmiş değil mi Pamir?
Evet.
Biz bunu aldığımız oyuncakçıya sormuştuk.
Ben de yeşil tarafı seviyorum.
Yalnız ben aldığımızda dört beş yaşlarındaydım. Pamir daha iki yaşlarındaydı. Yani Pamirciğizimiz çok küçük canlarım arkadaşlarım. Buraya bakmayın. Arkadaşlar bu arada benim biliyorsunuz çok virüs var Allah'ım. Virüsten dolayı kimseye gidemiyoruz. Arkadaşlar biz de biz maske stoku aldık. Stok yaptık.
Aa, parmağımı vurdum.
Göstereceğim size.
Parmağımı vurdum.
Ay evet. Onda videosunu çekmiştik bir kere, hatırlıyor musun? O videoyu çekmiştik arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi bayağı bir maskem var. Bu kadar değil arkadaşlar. Yarısı Pamir'in odasında. Ama ben onları da göstermek şu an istemiyorum.
Par
Çok filan göstermeyelim diye düşünüyorum.
parmak, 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 parmağımı vurdum.
Pamir'cim hayır hayır. Öyle bir şey deme. Pamir! Allah'ım video çekiyoruz şu an biz burada. Sırası mı kavga etmenin? Arkadaşlar Pamir hayır ya, sonra gösteririz.
Hamburgerı göstersek ya.
Zaten onun ben videosunu çekmiştim kendi kanalımda Esra Ocak Üstüner'de.
Bom bom.
Bir şöyle var arkadaşlarımız. Pamir'cim sessiz olur musun? Arkadaşlar maske tanıtımı yapıyorum. Sunny maske yazıyor. Güneş maskesi yani. İçini göstereyim size. Çok meraklandınız kesinlikle. Arkadaşlar şöyle gördünüz gibi. İçinde şöyle oturuyor. Şunu içine de koyalım. Allah düştü ya. Alalım arkadaşlarımız. Allah arkadaşlarım, arkadaşlarım. İçine koyalım arkadaşlar. Bayağı bir yirmiyi geçecek. Pamir'cim sen beni çeker misin? Azıcık ben çekilmek istiyorum. Bak lütfen düzgün tut. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Yalnız ee, bir dakika. Anam Pamir'cim düzgün tut beni. Beni çek düzgün ha. Bir de arkadaşlar Pamir'cim şu var.
Arkadaşlar
Pamir nasıl çekiyorsun merak ediyorum. Böyle çek bak canım. Pamir elleme elleme. Yapma. Öyle yapma tamam. Sen bir bu var arkadaşlar. Bunu ben <laughs> taktığım için. Şu var şöyle. Şu var aynısı. Şu şöyle e, deri olmayan var. Bir de benim karpuz maskem var. Arkadaşlar yalnız size bir şey söylemek istiyorum. Pami, e, bunların beyazı da var arkadaşlar. Beyazını da göstereceğim size sonra. Burası çok dağınık, buraya bakmayın. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Pamir verme bana, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Düzgün tutar mısın iki eline Pamir'cim? Ee, arkadaşlar böyle bakmayın kameraya. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Böyle bakmayın. Yatıp da böyle uzanıp da böyle bakmayın. Oturup da böyle bakmayın. Videoyu beğenin canlarım.
Değil mi Pamir? Videoyu beğensinler.
Evet. Videoyu beğenirseniz size çok büyük hediyeler var.
Evet, belki sizinle e, bir oyuncakçıya gideriz. Zaten virüs azalıyor. Aşısı da bulunmuş. E, gideriz böyle bir yerlere. Oradan size Barbie alırız. Ne istiyorsanız yorumlara yazın. Öyle bir stok yaparız. Size beraber gösteririz değil mi Pamir? Pamir bugün durgun. Neden acaba? Çünkü arkadaşlar az önce biz e, zombi filmini izledik. Pamir azıcık korkuyor değil mi?
Ay kanlıyı bahsetme bana böyle.
Dedim. Dedim ki Pamir ya dedim. Biz niye film izliyoruz ya dedim. Bir video çekelim, hadi bir video gelsin dedim.
Evet.
Bir videomuzu da çekelim dedim. Ya çekelim yani. Burada karpuzlu maskem benim canım.
Bak bak Beşiktaş topu yaptım.
Beşiktaş topu yapmış Pamir.
Ve Zimbom.
Cimbom yapmış. Şuraya Pamir yazmış bakın.
Türkiye. Türkiye.
Pamir.
Türkiye.
Türkiye yapmış. Hii, yerim seni ben ama Türkiye yazmayı bilmiyorsun değil mi sen?
Hı.
Doğru, T'yi öğrenmedi daha.
Evet. Zimbom'un da öğrenmedik.
Evet, Cimbom'u zaten yazamazsın Pamir'ciğim. Arkadaşlar benim bu arada burada bir topu...
Beşiktaş'ı da.
Ay topum demişim. <laughs> Telefonum var arkadaşlar şöyle. Anam.
Ben de güzel. Güzelse yorumlarla yazmayı unutmayın.
Şarjım da elli altı, elli beş kalmış. Evet elli beş kalmış. Şöyle simli arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Şifreme bakmayın arkadaşlarım.
Uh, uh.
Arkadaşlarım, arkadaşlarım. Bakın ay resmi var. Şöyle bende böyle uygulamalar var. Fotoğraflarımda bazı fotoğraflarım var. Bakın arkadaşlar, bu benim. Sonra bakar mısınız, bu benim kedim.
Türkiye'de.
Bu video çekmiştik. Bu benim anneşim. Çok güzel annem benim. Bu benim e, büyüklük halimmiş arkadaşlar. Annem yüzünü yaptı.
Sessiz suyumdun, kırılan hayallerimin başrolü
Arkadaşlar bakar mısın? Ben bu.
Beni göstersen.
Ben. E, ben seni kaydetmedim. Bu videomuzda bir tane daha açalım.
I was born to rule the Seven Kingdoms. And I will.
Bu da benim. Ama ben böyle olmayacakmışım arkadaşlar. Bu olacakmışım. Neyse ben size e, arkadaşlar benim bebeklik, bebeklik fotoğrafım.
Çok tatlısın.
Evet ya, yerim.
Bebek misin zaten?
Ee, <laughs> evet teşekkür ederim. Yerim seni ben. Arkadaşlar biz videomuza veda edelim mi?
No.
Anam bakın elli üç. Benim şarjım e, anam demeyeyim.
Anam deme.
Evet doğru söylüyorsun, anam demeyeyim. Pamir'cim.
Hı.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, E, beğen, beğenmeyi, like atmayı ve yorumlara e, stok yapalım mı, vlog yapalım mı şeyi atar mısınız arkadaşlar? Sizi çok seviyorum. Zilimize basmayı unutmayın. Like atmayı ve yor- yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Böyle veda ediyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.